Ateşimi çek.
Arkadaşın ne?
Ateşimi çek.
Arkadaşın eşek.
Ateşimi çek.
Hadi gel gel gel. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ateşim çek. Ateşimi
Hayır hayır hayır, babanın elini tut. Öyle inemezsin aşağı merdivenlerden. Babanın elini tutmalısın.
Zeynoş seç bakalım, sağ mı sol mu?
çek.
Sağ sağ o sağ.
Sağ sağ. Anne tokalarıyla aynı renk.
Bakayım bir.
Bak bu tarafta yeşil var, bu tarafta da mavi.
Aa evet. Yeşil dondurmanın yanında yeşil toka. Mavi dondurmanın yanında da mavi toka.
Bunda da yeşil toka.
Çok uyumlusun Zeynoş ya.
Evet.
Evet, sağ kazandı. Vanilyalı kazandı. Ver. Afiyet olsun. Zeynoş şimdi seç bakalım. Ee, Coco Star mı yoksa Brownie mi?
Bu.
Coco Star. Peki. Peki Coco Star mı süt burger mi?
Muna.
Coco Star. Coco Star mı Eti Puf mu?
Bu.
Yine Coco Star. Ee, cips mi Coco Star mı? Yine Coco Star. Ve şeker mi Coco Star mı?
Keket.
Şeker. Peki o zaman afiyet olsun. Sen boş salıncağı mı sallıyorsun?
Ama taşını kayıyor.
Kimi sallıyorsun?
Taş.
Taş mı var orada? Ana, taş mı sallıyorsun? Tamam, salla.
Ama taş.
Taş senin mi?
Mini.
Senin taşın mı?
Kin mini.
Tamam, salla. Salla taşını. Orada mı sallayacaksın? Tamam, salla taşını. Şimdi yarışmamız şu. Fırıldağı en uzağa fırlatan yarışmanın birincisi olacak. Tamam mı çocuklar? Yusuf Arda buraya bak.
Zıplamak var anne.
Zıplayabilirsiniz. Bakalım kim en uzağa fırlatacak. Hadi yarış başladı. Başla.
Dur be, orada.
Eylül'ünki gitti.
Sıra bende.
Yusuf Arda.
Sıra ben atıyorum.
<laughs> Seninkisi kaldı.
Ya dur, sıra ben atıyorum anneciğim.
Sen hiç yapamadın. Hadi yap, hadi yap. Wow, senin de uzağa gitti ha. Aferin sana Yusuf Arda, bravo. İkinize de aferin çocuklar, tebrikler. Ama Eylül tabii sen ilk önce attığın için sen birinci oldun.
Hayır. Hayır. Huyu. Huyu.
Ben aldım.
Sen de gönüllerin şampiyonu oldun.
Huyu. Acaba çarşı markete mi gitsem? Ee, acaba...
Marketçi.
Marketçi nelerin var?
Neyse ben BİM'e gideceğim.
Başka neleriniz var?
Ma, ma doldurmanız var mı?
Müşteriniz geldi.
Doldurmanız var mı?
Maalesef yok dondurmamız.
Bitti mi?
Evet.
Hmm. Çikolata?
Ne almak istersiniz?
Evet. Var.
Hmm.
Çikolatamız.
Bir tane çikolata alayım. Kaç T L tuttu?
iki T L.
Bende bende dört yüz T L var.
Sepetine doldur Yusuf Arda.
Ee, siz de bana şey şey verin.